Merhaba arkadaşlar, Otomobil 44 kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün benim aracımda klima gazı basılacak. Yalnız klima daha önce kompresörün değişimi yapmıştım. Onunla ilgili ufak bilgilendirme videosu yapmıştık. Şimdi klima gaz bağlantı yerlerinden klima gazını basmak için aparatla bağladık. Şu an içindeki klimayı gazını çekti. İçindeki yağı boşaltıyor. Ve şöyle bir ürün var arkadaşlar. Würth marka. Bizim de klima da kaçak var. Muhtemelen kaçağın da daha önce klimanın bağlantısını, kompresör bağlantısını yaptırırken ki o-ringlerden kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü değiştirirken o-ringler değiştirmemişlerdi. Bunda da bir şey yok falan filan diye zamanında. Birazcık apar topar yaptık o işlemi de. Şu an kompresörün üzerinde ve bağlantı yerlerinde başka yerdeki o-ringlerde zarar varsa bu elimde görmüş olduğunuz Würth'ün ürünü şöyle göstereyim sizlere. Bu ürün o şeyleri tıkacak. O-ring kaçaklarını tıkacak ve aynı zamanda kompresörün daha verimli çalışmasını sağlayacak. Daha sessiz çalışmasını sağlıyor ve içerideki yağlarla tamamen uyumlu olduğunu söylüyor. Şu an herhalde bu işlemi bitirdi. Bu Würth'ün ürünü şu an piyasada 150 TL civarında. Bunu aracın içerisinde, daha doğrusu klima kompresörünün içerisine bağlantı yerlerinden basılıyor. Kompresörün içine direkt basılmıyor tabii. Kompresörün içine de gidiyor ürün. Basıldığı zaman o-ringlerde sızdırmazlık sağlayaraktan klimanın gaz kaçağını tamir etmiş oluyor. Fakat şöyle bir şey var. Bu konu hakkında çok detaylı bir video anlatımı yok. İnternette araştırdım. Ve aynı zamanda bilgi olaraktan da biraz kısıtlı bilgiler var. Yorumlara bakarak kullananlar ve memnun olanlar var bazı yerlerde. Ben de şu an işte bunu kullanacağız. Biraz sonra ustayla beraber bunu klima sisteminin içerisine basacağız. Daha sonra gazını tamamlayacağız. Takibi alacağız. Ama işte dediğim gibi şu an otomobil 44 olaraktan şu Würth'ün bu ürününü pek bilen olmamasına rağmen direkt biz kullanacağız. Ve kompresörün daha sağlıklı çalışmasını, daha süre hizmet etmesini ve o-ringlerde varsa kaçakları tıkamasını sağlayaraktan klimamızı inşallah yaz boyu güvenli bir şekilde kullanacağız. Ve bir daha da gaz kaçırmayacağını ümit ediyorum inşallah o-ringlerdense. Eğer arabanın işte metal aksamında, radyatöründe falan, klima radyatöründe kaçak varsa ona bir şey yapmaz diyorlar. Zaten o da tıkamaz. Ama çoğunlukla da o-ringlerde olduğu için bu sistemi bu katkı maddesiyle kurtaracağı benziyoruz inşallah. Bakalım neler olacak. Sizler için takip edeceğim. Şu an klima gazının işlemi, çekim işlemi tamamlandı. Yağ basım işlemi yapacak herhalde makine. Şu an evet, şu an komut bekliyor. Usta gelsin, onu da halledeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ustamız ürünü yerine monte etti. Şöyle gösterelim. Burada duruyor şöyle.
Evet, ürün şu an yerine monte etti. Üzerine baskı uygulayıp içerisine sıvıyı monte edecek. Usta, bu konu hakkında biraz bize bilgi verebilir misin kısaca?
Bu kaçağı minimum seviyeye indirerek daha ileri safhalara, yani gazın bitme ömrünü uzatabiliyoruz. Bu da müşteri memnuniyetine sebep oluyor. Bu klima kaçak sıvılarını müşterilerin kullanması her zaman daha güzeldir, daha iyidir. Bence kullanmalarının yararı vardır. Yani tavsiye ederim.
Evet. Biz o kısaca çekimini yapmıştık zaten ürünün.
Ürünü bir basalım.
Evet, yavaş yavaş basalım içine. Oo, içine gitti.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Evet.
Çok güzel ya.
Sıvımız içine girdi.
Nasıl bir sıvıysa artık. Şu an içerisine attık sıvıyı arkadaşlar.
Birazdan gazını basacağız.
Evet, gazını basacağız, ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an ürünün içerisine bastık. Görmüş olduğunuz gibi içerisine iyice ürünü monte ettik. Ustamın eline sağlık.
Evet.
Şimdi klima gazını basacağız, devam edeceğiz. Ustam, söz sende.
Şimdi klima gazını basıyoruz. Arabayı işlemini bitiriyoruz. Testlerini yapıyoruz, gönderiyoruz. Başka bir şeyimiz kalmayacak Allah izin verirse.
İnşallah. Arkadaşlar, Otomobil 44 kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.